Oyun şu. Eğer beni vurursa rulet, tamam mı? Beni vurursa beni banlıyoruz sunucudan. Seni vurursa seni banlıyoruz. Tamam mı? Kabul mü? Sınırsız banlarım. Girmiyorsun bir daha kendi sunucuna. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugün efsane bir etkinlik yapıyoruz. Gerçekten bugüne kadar yaptığımız en büyük etkinliği yapacağız. Arkadaşlar tam tamına yüz T L dağıtıyoruz. Nakit bir şekilde yüz T L dağıtacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Spartan Jailbreak sunucusundayız. Efsane bir sunucu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritası gerçekten çok güzel. K Z'leri, oyunları, farklı güzel oyunları arkadaşlar. Bugün böyle büyük bir etkinlik yapıyoruz arkadaşlar. Siz de arkadaşlar sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den ve şu anda da üst tarafta bulunan I P adresinden gelip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olursanız, videoyu da arkadaşlar bir beğeni bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi arkadaşlar bir artı yüz like yapalım. Artı yüz like'a seri seri videolar geliyor arkadaşlar. Ve şunu da unutmayın. Sunucuda arkadaşlar Top Time birincilerine iki yüz T L, elli T L gibi paralar hediye ediliyor. Birazdan zaten videoda detaylarını da söyleyeceğim. Hadi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar sürekli büyük veya küçük çekilişler yapıyoruz. Siz de bu çekilişleri kazanmak istiyorsanız, katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şeyler çok basit. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ikinci olarak da arkadaşlar açıklama kısmına koyduğum Discord adresime giriş yapıp ayrıntılara bakmanız gerekiyor. Bunları yaparak siz de çekilişlerimize katılıp kazanabilirsiniz. Güzel güzel hediyeler alabilirsiniz. Hadi bakalım videoya devam edelim. İyi seyirler.
Pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, peka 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 boyunda.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedim ve YouTube videosuna giriş yaptık. Bugün arkadaşlar Spartan Jailbreak sunucusundayız. Ve arkadaşlar bugüne kadar yaptığımız en büyük etkinliği yapacağız YouTube videosundaki. Tam tamına yüz T L değerinde hediye vereceğiz arkadaşlar. Peki bunu nasıl vereceğiz? Bunu şu şekilde veriyoruz. Gelen herkes öncelikle hoş geldi. Aleykümselam. Sunucumuz Tolu arkadaşlar tamamen. Şöyle veriyoruz. beş tane oyun oynatacağız arkadaşlar. Her oyunun sonunda kazanan kişi yirmi T L kazanacak. Direkt para arkadaşlar. Böyle güzel bir etkinlik yapacağız. Arkadaşlar siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den gelip oynayabilirsiniz. Haydi bakalım bir slice C T atalım. Başlayalım arkadaşlar. Bir çak bakayım. Başlayalım. Evet. E, niye bağırıyorsun? <laughs> Hepinizi arkadaşlar şöyle bir dışarıya çektim. Sunucu arkadaşlar tamamen dolu. Şöyle bir olay yapıyor arkadaşlar sunucu. Top Time birincilerine hediyeler veriyor. Zaten bunun detaylarını birazdan söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar beş oyunluk serimizin ilk oyunu ne olsun bakalım. İlk oyun yirmi T L'lik ilk oyunumuz ne olsun bakalım. Ne istiyorsunuz? Bakalım Dodge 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 Dodge. Ya oğlum bu Dodge'u her zaman yapıyoruz ya. Tamam. O zaman Bu sunucunun bir I Q testini de yapalım. Tamam, yüz üzerinden puan vereceğim. Doge'un yazılışını bir yazsın bakayım herkes. Doge'un yazılışını bir yazın. Dog, Doge, Oç, Dıç, Dodge. Tamam, Dodge, Dodge, Dodge ağırlıklıydı. Tamam arkadaşlar, bir yetmiş seksen I Q'su var sunucunun. Şimdi ilk oyunumuz Doge oynayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar oyunumuz çok basit. Oyunu başlatıyorum. Sizi aşağıya çekiyorum. Ve arkadaşlar yapmanız gereken engelleri aşıyorsunuz. İlk oyunumuzda yirmi T L'yi kazanan arkadaşımız kim olacakmış bakalım. Abi Noctip. Abim Noctip. Tamam, vereceğim lan Noctip. Tüh, Allah seni. Hadi başlattım oyunu. Aşağıya çektim. Bıçaklarınızı da veriyorum. Silah ver etti. Knife'ınızı da verdim arkadaşlar. Haydi bakalım ilk oyunumuzun kazananı kim olacak arkadaşlar? Ee, ünlem hide yazıp bilgisayarları bir canavarlaştırabilirsiniz. Bir ünlem hide'ınızı yazın bakalım, ünlem hide'ınızı. Ünlem hide hem oyun oynayıp. Şimdi arkadaşlar top time olayı şu. Sunucu şöyle bir etkinlik yapıyor. Büyük bir etkinlik. Arkadaşlar bir hafta boyunca sunucuda en çok süreye sahip olan, yani sunucuda en çok oynayan kişiye elli T L verecek. Ve bunu her hafta verecek. Ve arkadaşlar aylık olarak en çok oynayan oyuncuya da iki yüz T L gibi para verecek. Ve bu şekilde videolar çekiyoruz ya. Bu videolarda da arkadaşlar elli T L, elli T L, yüz T L, yüz T L bu şekilde paralar verilecek. Gerçekten siz de oyun oynayıp kazanabilirsiniz arkadaşlar böyle paralar. Hadi bakalım devam edelim. Biz ilk oyunda genelde ne yapıyorduk ilk oyunda? İlk oyunda ne yapıyorduk? Plakaları yorumlara yazıyorduk. Hem arkadaşlar YouTube yorumlarına hem de arkadaşlar şu an chatten plakalarınızı yazın. Aynı plakada olan arkadaşlarımız tanışsın, kaynasın, manita olsun, sevgili olsun. Artık ne oluyorsa onlara kalmış. Ee, bakalım bakalım. Birisi zorla plakası aynı olan birinin ilkokuluna kadar bulmuş. Bana yazıyordu abi bu çocuk beni tehdit falan ediyor diye. Bu tip şeylere dikkat edin arkadaşlar. Birbirinize ilkokulunuza kadar söylemeyin tabi. O kadar da e, cahil olmayın. Şimdi abo ne kadar çok kişi çıktı. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Bu kadar çok kişi normal değil ha bak. Etkinliği kazanmak için var ya aç gibi oynuyorsunuz ha, aç gibi. Şimdi ikinci bu ilk oyunumuzun bu devam oyunu ne olsun bakalım. Size ne oynatabilirim bu Doge'dan çıkan arkadaşlarımıza? Ünlem S K Z beş saniye yazsam. Baktığım yerden hücreden. Arkadaşlar hücreden veriyorum. Hücrenin kapısını şöyle kapatayım. Kapattım. Hücredeni verdim. Kaç saniye bani süresi olsun? otuz saniye bani süreniz var. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey K Z'yi yapacaksınız. Peki sol K Z mi sağ K Z mi? Hangisini yapmaları gerekiyor? Sol mu sağ mı? Sol. Arkadaşlar şöyle dairenizi koydum. Bu sol taraftaki K Z'yi yapacaksınız. Hadi bakalım yetenekli oyun arkadaşımız ilk, ilk yirmi T L'yi alsın. Evet hadi bakalım. Derdim olsun. Şöyle bir koyayım. Spartan. Isparta. Kapı kendi açılıyor değil mi? Sıkıntı yok. Kapıyı kendi açacak. Benim hiç açmama gerek yok. Sıkıntı yok. Çok güzel. Bu S K Z eklentisini de T R sunucularına ilk biz getirdik ha. Yani biz yaptırmıştık. Bir tane kardeşimiz vardı sağ olsun. Bakalım yapamayan arkadaşlar öldü. üç arkadaşımız kalmış. Kimmiş bu? Dayı kardeşim tebrik ediyorum. Zenci kardeşim. Ee, sen kimsin? Vexiya kardeşim seni de tebrik ediyorum. Bu kim? Bozan kardeşim. Şimdi üçünüze E, S K Z oynattım. Üçünüzü arkadaşlar bir adet de bence yetenek oyunu oynatayım. Yine aynı şekilde K Z oynatayım. Bu K Z'de bir kulvar kapın bakayım. Farklı bir K Z oynatacağım. Farklı K Z. Kulvar kap don. İstersen kulvarın dışından başlayabilirsin. Dondasınız, dondasınız, dondasınız. Şimdi arkadaşlar A K sesiyle her şeyiniz bozulur. Başlar. İlk yapan arkadaşımız kazanır. Şuraya dairemizde koyuyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, A K sesiyle her şeyinizi bozuyorsunuz. Lan dur oğlum, ne yapıyorsun? Dur lan, sakin ol, dur. Evet bakalım ilk oyunumuzun yirmi T L'nin kazananı kim olacak? Şöyle bir bakıyoruz. Hop düştü biri. Bu kim? Bakayım şöyle. Bozan kardeşim, tebrik ediyorum seni. İlk yirmi T L'nin sahibi oldun. Tebrik ediyorum kardeşim. Helal olsun sana. Şöyle bir yukarıya doğru çıkayım. Arkadaşlar ilk oyunumuzun kazananı Bozan oldu. yirmi T L'nin sahibi oldu. Şöyle bir affınızı vereyim. Hepinizi dışarıya bir çekeyim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki oyunumuz ne olsun bakalım. Ne oynamak istiyorsunuz? Bu sefer şans oynayacağız bakın. Şans oyunu. Yetenek oyunu oynattım. Dodge, K Z gibi oyunlar oynattım. Şans oynuyoruz. Ne oynayalım şans olarak? Şey ne dersiniz? Müftüye ne dersiniz müftü? Bak harbi müftü çok güzel olur. Herkese eşit bir şekilde saldıran bir müftü. Şöyle hepinizi iç içe çektim. Arkadaşlar hadi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Allah şimdiden size kolaylık versin. Hadi bakalım ikinci yirmi T L'mizin kazananı kim olacak? Şöyle tekrardan affınızı verdim. Dışarıda zaten kimse yok. Hadi bakalım kolay gelsin. Şans oyunu, tamamen şans oyunu, tamamen şans oyunu. Bakalım ikinci oyunumuzu kim kazanacak? Bir tane yetenek, bir tane şans. Cenabet arkadaşlarımız burada eleniyor arkadaşlar. Bakalım hangi cenabetler gidecek. Şurada bir tane yakışıklı var bak, kafası mafası güzel. Bakalım kim kazanıyormuş. Ha bu arada arkadaşlar ölen arkadaşlarımız chatten tanışsın, kaynaşsın. Yani sunucuya geliyorsunuz. Oyun arkadaşı bulun birbirinize. Evet bakalım müftü çıldırıyor şu anda. Müftü yok ediyor. Ya müftü biraz aslında böyle hırçın olması gerekiyor, tamam mı? Böyle yok etmesi gerekiyor dağıldığı kişileri falan. Ha bak hızlan hızlan bak, böyle böyle olması gerek. Güzel güzel güzel, hızlandı. Hızlandı. Bakalım müftü ne yapacak? Bozuldu. Nasıl bozuldu? Yok canım bozulmadı. Baksana yok ediyor. Adımı oku diyor. Special Kid. Kardeşim okudum adını. Güzeldi. Ee, şimdi tekrardan bir durdurup devam ettireyim mi? Ne diyorsunuz? Bence güzel olabilir bak. Tekrardan durdurup devam ettirsem. Aha, aha, aha biri daha gitti. Biri daha gitti. Biri daha öldü. Biri daha öldü. Güzel. Durmuyor ki arkadaşlar. Bakın sürekli şey yapıyor. Saldırıyor. Aha. Oyna kardeşim oyna. Hareket et hareket et. Tövbe tövbe. Bozuldu. Dur dur dur. Oyunu başlatacağım. Gir lan içeri. İçeri gir oğlum. Tamam müftüyü de bozduk arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Dört arkadaşımız kaldı. Bu dört arkadaşımıza yine şans oyunu oynatacağım. Şöyle bir ne oynatabilirim? Ne oynatabilirim şans? Arkadaşlar. Şimdi dur, dondasın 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 dondasın. Kıpırdayan ölür. Kıpırdayan ölür. Tamam. Sıkı yaz kardeşim. Senin donunu bozdum. Kıpırda bakayım da vurayım. Kıpırda bir daha. Tamam. Sıkı yaz. Donunu bozdum. Gel kardeşim buraya. Sıkı yaz. Gel kardeşim buraya. Sık Lan Sıkaz kardeş. Lan şişko geç buraya. Tamam. Ee, Bora kardeşim sen de gel Bora. Bora gel buraya Bora. Her şeyini bozdum, gel buraya. Tamam. İkiniz arkadaşlar şimdi Rus ruleti oynuyorsunuz. Tamamen şans, bakalım kim ölecek.
Evet, bir şişko kardeşimiz, bir de zayıf kardeşimiz. Kardeşim alınmıyorsun değil mi? Sana şişko diyorum. Sorun yok değil mi? Alınma alınma, kaslısın zaten. Yeşil Yol diye bir film vardı. Irkçı. Yok oğlum, ırkçı yapmıyor. Yok yok, öyle şeyler yok. Bu ölmez ya. Ben senin yanındayım lan, hadi sen ölmezsin. Arkandayım. Sıkıntı yok. Hiç öyle düşünme. Hiç öyle düşün. Ölmezsin kardeşim, ölmezsin. Sıkıntı yok. Arkanda ben varım. Korkma. Korkma, yüzünü dön, ölmezsin. Bak. Ne oldu? Bu <laughs> Oğlum bu sana bakıyordu. Adam öldü oğlum. <laughs> Kardeşim Bora'nın hakkında yemeyelim şimdi, ayıp olur, tamam mı? Yani sıçtınız batırdınız, ayıp. Şimdi bir tane daha şans oyunu oynatsam, seni oynatsam şans. Bakayım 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 bakayım. Aa, ne buldum? Bak ne buldum. Şimdi arkadaşlar bir renk seçeceksiniz. Sizi çekiyorum şöyle. Hepiniz birer tane renk seçin bakayım. Birer tane renk seçiyorsunuz. Seçin bakalım birer tane renk. Seç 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 seç. üçe kadar sayıyorum, seçiyorsun. üçe kadar. Kardeşim sana kırmızı geldi. Sen beni dinle, sen ölmeyeceksin. Geç kırmızıya. Ha, sen buradasın kardeşim, al. Bu senin. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapınızı kapatıyorum. Kapınızı kapattım. Oyununuzu başlatıyorum. Büyük ihtimalle bir tane kişi ölecek içinizden. Bakalım kim ölüyor. Evet, bakalım kim öldü. Evet, ne oluyor? Evet kardeşim, e, geçmiş olsun. Sarı duman yok etti. Şimdi arkadaşlar bir daha başlatıyorum. Aranızdan bir kişi daha ölecek. Bakalım kim ölecek. Sarıya gelmez inşallah. Bir daha bakalım. Abi ismimi okur musun? Karabula. Dayı kardeşim sen de öldün. Tebrik ediyorum. Buraya kadar geldin. Şimdi arkadaşlar bir kez daha bastım. Kim kazanıyormuş? Sol taraf mı sağ taraf mı? Sol Twix mi sağ Twix mi? Kardeşim sarı. Tamam. O zaman size bir tane daha şans oyunu oynatıyorum. Şansın da şansını yaptık artık. Arkadaşlar zar kapıyorsunuz. Sağa sola geç, basma. Zara basarsan vururum. Basarsan vururum. Kardeşim sol taraftaki senin her şeyini bozdum. Bas bakayım. En yüksek atan kazanır. En yüksek atan kazanır. Bas yeşile. Yeşile E'ye bas. Tamam sen de bas. Tamam sen. Tamam. Dur ben Bora sen bir durdur bakayım lan. Niye çıkamıyorum? Bora durdur. Bora dört attı. Sen durdur kardeşim. Kardeşim durdur. Ee dur dur. <laughs> Dur dur kardeşim. Ya Allah seni <laughs> kahretmiyor. Dur dur. Ya oğlum bizi niye böyle buluyor şeyler? Tamam çık, ben durduracağım seni, yerine git. Ha bir. Ya oğlum ben ama bak ya kardeşim alınmıyor değil mi bak? Tamam cenabetsin, anladın. Anladın, yapacak bir şey yok kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Yani kusura bakma, ilk ikinci oyunumuzun kazananı bu arkadaş oldu. Seni şöyle vurayım.
Evet kardeşim, kimsin sen? Bora kardeşim, tebrik ediyorum seni. İkinci yirmi T L'nin kazananı sen oldun kardeşim. üç tane yetenek oyunu oynattım. Bakın toplam üç yetenek oyunu. Haydi bakalım şöyle bir affınızı vereyim. Aşağıya çekeyim. Şimdi arkadaşlar şimdiki oyunumuz yetenek oyunu oynuyoruz. Yetenek ne oynuyoruz bakalım yetenek. Yetenek yetenek yetenek. Ne dersiniz? Bir tane T G'miz var. Bir tane bence bir T G oynayalım. Yani bir tane yetenek oynattım. Bir tane şans oynattım. Bir tane de aim oyunu oynatayım. Aim iyi olan kazansın. Şöyle bir kapınızı kapattım. Hepinizi şöyle içeriye çektim. T G oynuyoruz. Takımları düzenle. Af vermiyorum. Ölen arkadaş artık kill çekti. Ee, takımları düzenle. Herkesi kırmızı takıma at. Hepiniz teksiniz, haberiniz olsun. Herkes tek arkadaşlar. Şimdi oyunumuz ne olsun? Oyunumuz ne olsun? Ne seçsek oyun olarak? Şöyle bir H S savaşları mı seçsem? H S savaşları yapalım. H S savaşlarında ne olsun arkadaşlar? Ne istiyorsunuz? Dur. Sıçtık. Ee, bu olmaz. H G olmaz. Karşı en fazla bu olmaz. Testere olmaz. H S onu. Deagle mı U S B mi? Deagle mı U S B mi seçiyorsunuz? Deagle mı U S B mi? Deagle mı U S B mi? Seç seç. Deagle U S B Deagle hop Deagle. Tamam, Deagle geliyor arkadaşlar. Deagle U S B. Hadi U S B geldi. Hadi başlattım U S B arkadaşlar. Kafadan birbirinizi vuruyorsunuz. Bol bol zıplayın. Bol bol kafa yememeye çalışın. Hadi bakalım. Bol bol zıpla. Zıpla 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 zıpla. Bol bol zıplıyorsunuz. Evet bakalım üçüncü oyunun kazananı kim olacak? yirmi T L'nin kazananı kim olacak arkadaşlar? Berkay Kapat. Aranızda Valek mi var lan yoksa Eğmek falan var mı lan hile açan? Doğru söyleyin. Bir de şöyle bir delay atayım kendime. Delay. Evet arkadaşlar tekrardan şey de söyleyeyim. Bu e, Top Time ödülünü unutmayın. Bakın Top Time ödülüne siz de gelip katılıp iki yüz T L, elli T L kazanabilirsiniz. Videolara da kapa-, gelip katılıp elli T L, yüz T L yine kazanabilirsiniz. Hadi bakalım kaç kişi kalmış? Bir on kişi falan kalmış. Arkadaşlar sizi iç içe çekiyorum. Bak iç içe çekiyorum, iç içe. İç içe çekiyorum, ona göre haberiniz olsun. Oy, bir daha çekiyorum, bir daha çekiyorum, bir daha çekiyorum. Tamam, bir daha çekiyorum. Bir daha çekiyorum, bir daha çekiyorum, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hadi vur bakayım. Tamam. Evet, kim şu bakayım? Miyuki. Miyuki kardeşim, tebrik ediyorum. Çinli kardeşim, helal olsun. Ya oğlum şans değil aslında bak bu. Bu da bir nevi yetenek, biliyor musun? İç içe çekme. Hani iç içe çekiyoruz. Şimdi kardeşim tebrik ediyorum seni Çinli kardeşim. Söyle, uzak durayım sana. Korona morona var hani Çinlisin. Bu espriyi de aramızda kalsın. Şimdi arkadaşlar bir sonraki oyunumuz ne olsun bakalım. Üçüncü oyunun kazananı, üçüncü yirmi T L'nin kazananı da kardeşimiz oldu. Şöyle affınızı vereyim. Dışarıya bir çekeyim hepinizi. Şimdi ne oynayalım? İp artık diyor. Tamam ip oynasak mı ya? İp de tamam sıkıntı biraz ama. O zaman şöyle bir şey yapalım mı sizinle? İp oynatayım. yirmi kişi orada eleyeyim. Başka bir şey oynatayım. on kişi orada eleyeyim. Ne diyorsunuz?
Böyle bir şey yapalım mı? Bence çok güzel olur. Oyun turnuvası gibi olur. Tamam. Dördüncü oyunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tam tamına yirmi kişi kaldığında ipi durdururum. Haberiniz olsun bakın yirmi kişi de ipi durdururum. Şöyle affınızı verdim. Tekrardan şöyle bir çektim. otuz yapayım o zaman. Hadi tamam, otuzda ipi durdururum. Arkadaşlar canlarınızı yüz yaptım. Oyunuzu başlatıyorum. Haydi bakalım, Allah kolaylık versin. Herkes duvara geçiyor. Duvara geç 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 geç. Duvara geç, duvara geç. Biri övgü atmış. Tebrikler, bir övgü aldın. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Haydi bakalım başlatıyorum. yirmi yap. Tamam yirmi yaptım hadi. yirmi kişi kaldığında oyununuzu durdururum arkadaşlar. Biri daha övgü attı. Eyvallah lan, sağ olun. Eyvallah. Şimdi e, bakalım ne olacak. yirmi kişi de arkadaşlar durduracağım. yirmi kişi de hem oyun oynayıp hem yazı yazabilen var mı? Monopoly oynat diyor. Oynayabiliriz. Hem oynayıp tam herkes gerçek hayattaki ismini yazsın bakayım. Hadi gerçek hayattaki isminizi yazın. Ya, <laughs> ölmeyin ama bak, yazarken ölmeyin. Yazarken ölmeyin. Şeytan doldurdu. <laughs> Evet hadi bakalım yirmide durduruyorum arkadaşlar. yirmide. Bakın dördüncü oyun, dördüncü yirmi T L. Hadi bakalım. Iıt ıt ıt. Arkadaşlar sunucunun I P'sini açıklama kısmına koyacağım. Siz de gelip oynayın. Güzel güzel zaten haritalar, oyunlar, etkinlikler, e, para ödülleri bir sürü şey var. Ve yine kardeşim hoş geldin. Şş, e, bakalım yirmide durduracağım arkadaşlar. Bakın tam yirmi kişi kaldığında durduracağım. Haberiniz olsun. otuz bir arkadaşımız var şu anda. otuz bir. Şöyle bir dışarıya doğru çekeyim kendimi. İzleyeyim sizi. Evet. Yazı yazabilen var mı daha? Hem oyunda hayatta olup hem yazı yazabilen. He, oy yeteneklisiniz. Yetenekli, güzel güzel. Biraz tam yazın lan, hadi devam edin. Tesuslum oynuyoruz o zaman. Tesuslum araba. Yaz bakayım hadi, kim yazıyor hayatta olanlardan? Arap yazdı. Araba. Aa, sunucunun kurucusu. Oğlum kurucu kazanıp senin alman yok mu hediyeyi? Ya öyle bir şey. Aa dur dur, ananı avradını ne yaptınız oğlum, dur Allah. Şu son beşi bir evle bakayım, şu son beşi. Şu son beşi bir evle ne yaptı oğlum, dur. Allah tamam. Devam ediyoruz. Ne oynatalım bu yirmi arkadaşımıza? yirmi arkadaşımıza yine bir şans oyunu oynatayım mı? Ya da yetenek mi oynayalım? Mevlana oynayalım mı? Ne dersiniz? Mevlana oyunu. <clears throat> Mevlana'ya ne dersiniz? Mevlana bakın yetenek. Yetenek oynayacağız. Yetenek. Tamam olur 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 spamı geliyor. Güzel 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 güzel. Şimdi canlarınızı yüz yaptım. Canları epey herkesin yüz değil mi arkadaşlar? Şimdi oyunuzu başlatıyorum. Altınızda gördüğünüz çubuklardan kaçıyorsunuz. Buradan da arkadaşlar beş arkadaş alayım ya da buradan üç arkadaş alayım. üç arkadaşa Monopoly oynatayım, tamam mı? Şans oyunu oynatayım. İstediğiniz o kadar Monopoly'yi. Şimdi inin şu merdivenden. Merdivenden inmezsen öldüreceğim. Merdivene takıldım tukuldum yok. Haydi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Haydi bakalım başlattık. Bakalım kim... Ne yaptın oğlum? Dur daha oyun başlamadı. Öldü adam oyun başlamadan. <laughs> Kardeşim yapma ya, intihar ettim. Ha, e, olsun zaten zengin adamsın oğlum, yönetim adamısın. Haydi bakalım arkadaşlar kim kazanacakmış? Bakalım kim kazanacak. yirmi T L daha vereceğiz. Sonra bir yirmi daha veriyoruz ve efsane şeyi kapatıyoruz. Hadi bakalım. Kom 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 kom. Efendim kardeşim, efendim. Efendim güzel kardeşim. Seni çok seviyorum. Eyvallah güzel kardeşim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
<laughs> Haydi bakalım, bizi Azerbaycan'dan falan da izleyenler varmış. Arada böyle görüyorum. Bizi arkadaşlar Avustralya'dan izleyen yüzde bir mi ne öyle bir şey varmış. Ondan sonra yüzde beş kız izleyicimiz var. Yani yüzde beş az değil. Kızlar yorumlarda bir kendini belli etsin ya. Hiç kızlar kendini belli etmiyor yorumlarda. Geçen yüzde üçtü, yüzde beşe yükselmiş kız oranımız. Bu gerçekten güzel. Evet bakalım. Abi ismimi oku. Karabatu. Karabatu kardeşim okudum. Abi ben Afrika'dayım. Kardeşim dur dur dur. Şu son, son ölen arkadaşı revle. Vexia kardeşimizi revleyelim. Kardeşimi revle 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 Vexia'yı. Şimdi aa son üç dedim değil mi? beş olsun ya. Hepiniz okeysiniz zaten değil mi? Hepiniz okeysiniz. Sıkıntı yok. Devam. Sıkıntı yok. Şimdi bu beş arkadaşımıza arkadaşlar ne oynatabilirim? Buradan da bir üç arkadaşımız kalsın. Aa, cenabetlik testi. Arkadaşlar hemen yer kapıyorsunuz. Yer kap, yer kap, yer kap, yer kap. Hepiniz yer kapıyorsunuz. Çabuk üçe kadar sayıyorum, yer kap. Gel başlat da vurayım kafana. üçe kadar sayıyorum, yer kap. Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri. Gir gir gir. Aynı rengi kapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam. Arkadaşlar çarkı çeviriyorum. Hangisi gelirse o ölecek. Haberiniz olsun. Dur diyor. Yok, siz ikiniz artık kardeş oldunuz. Bakayım kimle kim. Bonçik'le Bozan ikiniz kardeşsiniz. Orada artık iki kız ne yapıyorsanız yapın. Hadi bakalım, durduruyorum arkadaşlar. Gelen ölüyor. Gelen ölüyor. Bakalım kim ölüyor. Hop. Evet, yeşil. Yeşil hangisi? Bu. Tamam, kimse ölmedi. Yani hepiniz sağlıklı, cenabet değilsiniz. Bir daha çevirdim. Durdurdum. Kırmızı. Aha. Ulan Vexi ya. Ulan Vexi zaten kaybedim, kaybetmiş. Tamam, bir daha çevirdim arkadaşlar. Bir daha durduruyorum. <laughs> Şanslı şey yapayım. Haklısın. Hadi durdurdum, hop. Sarı. Bu sarı mı? Bu, bu map'i kim yaptı? <laughs> Bu sarı mı gelen yoksa şu sarı mı? Bir tane daha sarı var. Üç tane. <laughs> Açık sarı. Eyvallah kardeşim. Tebrik ediyorum. Ben bir daha çeviriyorum. Çünkü bu sarı kapalı sarı, bu sarı açık sarı mı? Bu sarı e, bok sarısı gibi ya. Oğlum bu ne yapıyor bu? O mor, o mor, evet. Tamam, bir daha çeviriyorum. Hadi bir daha çeviriyorum. Bir daha çevirdim. Bu gelen arkadaşımız ölüyor. Bakalım kim ölecek? Yine ya kardeşim senin ölmen gerekiyor. Ben anladım. Bak harbi ölmen gerekiyor senin. Bak gerçekten bir daha sarı geldi. Tamam kardeşim, artık yapacak bir şey yok. İki kere yani sarı geldi. Birinde tamam dedim de ikincide olmadı. Bu var, olmaz, bu var, bu var, bu var. Aha buldum oyunumuzu. Arkadaşlar kulvar kapıyorsunuz. Kulvar kap camda, camda kulvar kap. Camı kıranın kafasına vururum. Camı kıranın kafasına vururum. Şöyle camı bir yenileyim. Bu mu yeniliyor? Şu yeniliyor. Tamam, şu yeniledi. Tamam, camlarınızı yenile. Hepiniz kulvar kap kardeşim, kulvar kap. Aynı kulvardan gidemezsiniz. Tek tek gidiyorsunuz. Kapınızı açtığım gibi başlıyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım, Allah kolaylık versin. İlk kırıp hepsini kazanan arkadaşımızı alırız. Haydi bakalım. Kapı açıldığı gibi her şeyiniz bozulur. Nefes al. <laughs> Evet aldım şu an. Oh.
Evet bakalım kim kazanacak. Piç ya, piç ya, piç ya. <laughs> Ya oğlum. İnfaz vermedin ki. Lan oğlum ben sana tek kendin gideceksin dedim. Kendi kulvarından. Allah Allah. <laughs> Bunlar ne yapıyor böyle bir saat kırıyorlar. Hadi bakalım hayırlısıyla kim kıracak? Kim kazanacak? Bakalım kim kazanacak? Oğlum ne kadar zor lan bu oyun. Niye bu kadar şey ya? Abi skin takibi var. Lan nasıl skin takibi var? <laughs> Allah Allah. Evet kim kazanıyor? En yukarıda kim geliyor? Hop. Aha maymun. Maymun kardeşim seni tebrik ediyorum. Kardeşim helal olsun. Maymuncuk lan oğlum. Mer kardeşim tebrik ederim. Oğlum yirmi T L'nin sahibi oldum. Bu oyun niye bu kadar uzun sürdü anlamadım da bayağı uzun sürdü. Aynı mı? Yok lan maymuncuk geldi. Maymuncuk geldi. Vallahi maymuncuk geldi. Vallahi aynı mı geldi maymuncuk mu geldi? A, yap oynamayı. Bence maymuncuk geldi kardeşim. Maymuncuk geldi. Maymuncuk geldi ya. yüzde yüz maymuncuk geldi. Maymuncuk kardeşim seni tebrik ediyorum. Helal olsun. Dördüncü oyunun kazananı maymuncuk oldu. Bir sonraki oyunumuz ne olsun bakalım. Beşinci oyunumuz ne olsun? Beşinci oyunda ne oynatalım bakalım. Şöyle bir hepinizi dışarıya çektim. dokuz renk mi bu kadar çok istiyorsunuz? dokuz renk mi istiyorsunuz he? Tamam yapalım mı dokuz renk? Herkes okeyse yaparım dokuz renk. Tamam çok istiyorsunuz yapalım. Şöyle hepinizi bir duvarın içine çektim. Oyununuz çok basit. Karşınızda gelen komutları uygulayacaksınız. Hadi bakalım oyununuzu başlatıyorum. Allah kolaylık versin. Bakalım lan adam atlayıp öldü oğlum, ne yapıyorsunuz? Niye atlayıp ölüyorsunuz? Atlayıp ölüyorlar. Allah Allah. Evet komutları uyguluyorsunuz bakalım. Mesela yeşile geç dedi. Sen niye mavidesin oğlum? <laughs> Bu arkadaş renk körü lan. Oğlum renk körüsün sen. Turuncu. Tamam siyah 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 siyah. Allah'ım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Oğlum bu nasıl bir sunucu ya? Ne yapıyorsunuz? Flash atıyorum. Atıyorum atıyorum. O flash gelecek bir kere. O flash bir kere gelecek kardeşim. Yoksa uzun sürer. Tamam hadi atmıyorum lan. Hadi izliyorum. Tamam bir saat buradayız. Hadi izliyorum. Evet Deox kardeşimiz öldü. Öne sarı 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 sarı. Beni dinleyin, kesinlikle yapacaksınız. Hiç sıkıntı yok. Eğil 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 eğil. Tamam eğiliyorsun. Kırmızı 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 kırmızı. Tamam. Eğiliyorsun eğiliyorsun eğiliyorsun. Mavi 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 mavi. Delay atayım bir. Evet flash bombası geliyor artık yani ben bekleyemeyeceğim. Flash bombanız geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah kolaylık versin, geliyor flash bombası. Herhangi bir saniye flash bombası gelebilir. Hop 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 hop.
Bakalım kimler kör oldu, kimler kör olmadı. Evet, birisi gitti. Bir arkadaşımız kusura bakmasın. Atmayın mı flash? Ya hadi ha, tamam atmıyorum. Herkes öldü zaten. Allah rahmet eylesin. Ha, biri daha gitti. Güzel, herkes öldü. Tamam. Bir kez daha atıyorum. Bir kez daha flash geliyor. Aa, çok hızlandı. Güzel, atmıyorum lan. Bayağı hızlandı. Bayağı hızlandı. Güzel. Şimdi yirmi T L daha veriyoruz. Bu yirmi T L'yi daha kim kazanacak arkadaşlar? Fark ettiyseniz bütün oyunları farklı arkadaşlarımız kazandı. Hepsini farklı farklı arkadaşlarımıza verdik paraların. Bunu da farklı birine verirsek çok güzel olur. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şöyle bir şey atayım. Ha bu arada videonun bu kısmına kadar izleyenler bir YouTube yorumlarına bir otuz bir yazsın, kendini belli etsin. Bir anlayın buraya kadar izlediğini arkadaşların. Hadi bakalım flash bombası geliyor arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. O flash bombası atılacak. Hadi bakalım ne olacak. Bir kez daha flash bombası geliyor. Artık bu flash bombası sürekli gelecek. Çünkü sizi bekleyemez yani diğer arkadaşlarınız. Flash bombasını atmamız gerekiyor. Flash bombası sürekli gelecek. Gelecek yani, sürekli gelecek. Hadi bakayım kör kör kim kazanacak? Evet, yedi arkadaşımız kaldı. yedi arkadaşımız. Bakalım yedi arkadaşımızdan kaçı kazanacak? Ünlem T P yazınca acaba flash bombasını yine görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Onu merak ediyorum. Ah, hepsi öldü. Hepsi öldü değil mi? Herkes öldü şu an. Ben de kör oldum çünkü. Oğlum daha ölmemişler ya. Allah Allah. Şöyle atayım bir. Oğlum bir bekle, global flash atayım da hepiniz kör olun. Tamam, hepsi kör. Hepiniz körsünüz değil mi? Evet, bakalım kim kazanacakmış. Sol geçti. Ya oğlum bitmiyor lan bu oyun oğlum, ölseniz artık. Allah Allah, ölün lan artık. Yeter artık oğlum. yirmi tane flash attım, yeter. Yeter. Ah. Ha. Bak yere bakıyor, yere. Oğlum şimdi bittiniz lan siz. İçinize giriyorum lan, haberiniz olsun. İçinizdeyim. İçinizdeyim. İçinizdeyim oğlum, ölün lan artık. Yeter oğlum artık, ölün lan. Allah Allah. Ha, iki arkadaşımız kalmış. Öl artık. <laughs> Ölmüyor oğlum bunlar. Bunlar neden ölmüyor efendim? Efendim. Aha öldü. Kimsin sen? Dur ölme. Sakın ölme. Dur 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 sakın ölme. Çıktım seni. Oğlum sunucunun kurucusu mu kazandı? <laughs> Oğlum yine iyisin lan. Kar, kar elde ettin var ya, yine iyisin. Arkadaşlar beşinci oyunumuzun kazananı sunucunun kurucusu oldu. Gel kardeşim, kurucu kardeşim. Tebrik ediyorum seni, gerçekten kimseye vermedin, kendin kazandın. Gel o zaman seninle o kadar oyunu kazandın. Seninle bir tane rulet oynayalım. İddialı rulet. Geç karşıma. Oyun şu. Eğer beni vurursa rulet, tamam mı? Beni vurursa beni banlıyoruz sunucudan. Seni vurursa seni banlıyoruz. Tamam mı? Kabul mü? Sınırsız banlarım. Girmiyorsun bir daha kendi sunucuna. Bay bay. <laughs> Bu kadar da kolay olmazdı yani kardeşim.
Allah'ım. Ee, kardeşim tebrik ediyorum, gerçekten güzel ban yedin ama dur ban dur atabiliyoruz mu ban ya? Atabiliyorsak bir ban atayım sana, dur. Yetkim yeter mi acaba? Dur neredesin? İnşallah yetiyordur yetkim. Yetmiyor mu? Banladı. Banladı mı kendini? Kendini banladı mı? Güzel. Arkadaşlar kurucumuzu banladık. Katılan herkese teşekkürler. Gerçekten güzel bir video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar her hafta para ödülleri verecekler. Her hafta hediyeler verecekler arkadaşlar. Siz de gelip sunucuda bu hediyeleri kazanabilirsiniz. Açıklama kısmına I P'sini koyacağım. Com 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 com. Niye com spamı geliyor? Niye com spamı? Allah Allah. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoya bir beğeni artı yorum atarsanız sevinirim. Kanala da abone değilseniz abone olursanız, videonun bu kısmına kadar izlediyseniz de bir altmış iki yazarsanız sevinirim. Haydi bakalım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.